Şimdi arkadaşlar, karıncalar biliyorsunuz nereye ne düşerse mutlaka onun yolunu bulurlar ve toplarlar. Bunlardan kurtulmak için işte çeşitli yollar var. Ama ben güzel hem de onlara zarar vermeyen bir yol buldum. Sizinle onu paylaşacağım. Şimdi bugünkü durum böyle. İşte kedimiz olduğu için görüyorsunuz. İşte kedi mamasını da bu dökmüş ortalığa. Döktüğü için de karıncalar da hemen üşüşmüşler. Bunlar karıncaların özelliği şudur. Feromenle yol bulurlar. Yani feromen dediğimiz şey de çok ciddi böyle yoğun bir kokudur. Tabiattaki bu yoğun kokuyu bastırabilecek nadir kokulardan bir tanesi de kahvedir. Zaten parfüm koklayacağınız zaman bir parfümden diğer parfüme geçerken size kahve koklatırlar. Oradan yola çıkarak bunu çözmek için kahve kullanacağımızı düşünüyoruz. Ben denedim, gerçekten başarılı. 3-4 gündür falan hiç karınca yoktu. Bugün özellikle o kahveyi oradan aldım. Çıktıkları yok noktayı belirlemeniz lazım. Bakın bendeki karıncalar şu köşeden geliyorlar. Bir de şuradan gittiklerini görüyorum şimdi. Bu iki noktaya kahve dökeceğim. Daha sonra son durumu yine sizinle videonun devamında paylaşacağım arkadaşlar. Karıncalardan insancıl bir yöntemle kurtulduktan sonra ortaya bir tane mama bırakıyorum. Hatta biraz daha şöyle yakına bırakayım. Şu köşeden çıkıyorlar. Oraya da bizim kahve kaşığımıza, üstündeki kahveler de yetiyor yani. Şöyle pek de kalmamış. Az bir şey. Çıktıklarını bildiğim yere şöyle döküyorum. Azıcık daha şuraya dökeyim. Çok az bir şey yeterli. Şurada biraz fazla oldu ama olsun. Bakın burada hala karınca var, geliyorlar. Evet, bakalım akşam bu mamanın etrafında karınca olacak mı? Birlikte göreceğiz. Evet, akşam oldu ama burada hiç karınca yok. Bakın mama olduğu gibi duruyor. Hiçbirisi de çıkmamış. Şuradan geliyor bir tane bakın. Orada yok çünkü, demek ki oradan da çıkmaya başladılar. Ama tek bir karınca ve hala mamayı da akşama kadar bulamamışlar. Normalde kesin bulurlardı onu.